Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin yirmi bir yılında yapılacak teslimatlarla gücüne güç katacak. Denizde, karada ve havada üstün teknolojik donanımlarla ortaya çıkarılan araç ve silahlarda son testler yapılıyor. Milli imkanlarla geliştirilen ürünler hem dışa bağımlılığı azaltacak hem de ciddi ihracat kapılarını aralayacak. SavunmadakiTürkler programı bu hafta gelecek yıl teslimatı yapılacak on iki silahı gündeme getirdi. Listenin ilk sırasında Türkiye'nin en büyük savaş gemisi T C G Anadolu yer alıyor. iki bin yirmi Temmuz ayında liman kabul testleri yapılan iki yüz otuz iki metre uzunluğundaki dev gemi iki bin yirmi bir yılında donanmaya katılarak göreve başlayacak. üç adet savaş harekat merkezinin yer aldığı gemide bin iki yüz yirmi üç personelin yanı sıra otuz adet hava aracı da taşınacak. Söz konusu teslimatla Türkiye, dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülkeden biri haline dönüşecek. Türkiye'nin ilk milli ve yerli hava savunma füze sistemi olan Hisar için de tarihler belirlendi. Hisar A artı füze sistemi iki bin yirmi bir yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katılacak. Test süreci tamamlanan alçak irtifa Hisar A artı sisteminde yatay atışların yanı sıra dikey atışlarda da tam başarı sağlandı. on beş yirmi kilometre menzile sahip olan Hisar A artı füze sistemi, altı hedefe aynı anda angajman ve ateşleme yaparak etkin savunma gerçekleştirebiliyor. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı da iki bin yirmi bir yılında göreve başlayacak. Kendi sınıfında hiçbir insansız hava aracında olmayan özelliklere sahip olan Akıncı TİHA, kendine özgü bükümlü kanat yapısıyla yirmi metrelik bir kanat açıklığına sahip olacak ve çok sayıda milli akıllı mühimmat taşıyabilecek. Savaş uçaklarının yükünü azaltacak olan Akıncı'yla havadan bombardıman da icra edilebilecek. Ülkemizde milli olarak geliştirilen hava-hava füzeleriyle donatılacak Akıncı İHA, hava-hava görevlerinde de kullanılabilecek. Türkiye'nin ilk deniz füzesi olarak bilinen Atmaca da gelecek yıl göreve başlıyor. iki yüz elli kilometre menzili olan füze savaş gemilerinin adeta korkulu rüyası olacak. Füzenin envantere girmesiyle Ege ve Akdeniz'de yeni bir sayfa açılacağı da ifade ediliyor. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarında başarılı bir şekilde kullanılan Fırtına obüslerinin yeni donanımlar eklenerek geliştirilen ikinci sürümü Fırtına ikinin de seri üretimine başlandı.
Ocak iki bin yirmi birde üç adeti teslim edilecek Fırtına ikiden yüz kırk adet üretilecek. Fırtına ikinin kule ve namlu yönlendirme sistemi tamamen elektrikli ve servo kontrollü hale getirilirken birçok yenilenmiş elektronik birim de eklendi. Atış isabeti ve atış hızı iyileştirilen Fırtına ikiye bu amaçla barut koşullandırma birimi eklenirken yüklemesi de otomatik hale getirildi. TUSAŞ tarafından tasarlanan ve üretilen Aksungur insansız hava aracı içinde takvimler gelecek yılı işaret ediyor. Tam mühimmatla bir günden fazla uçuş gerçekleştirerek rekor kıran İHA'da seri üretim faaliyetleri de başladı. iki adet yüz yetmiş H P motora sahip İHA, kırk bin fit irtifada yüz elli kilogram, yirmi beş bin fit irtifada yedi yüz elli kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. yirmi dört metre kanat açıklığıyla oldukça büyük boyutlardaki Aksungur, üç bin üç yüz kilogram azami kalkış ağırlığıyla da dikkat çekiyor. Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde Aselsan tarafından geliştirilen minyatür bomba da seri üretime hazır hale getirildi. Uçaktan bırakıldıktan sonra havada süzülen minyatür bomba yüz kilometre menzilde hedefleri başarıyla vuruyor. yüz kırk beş kilogram ağırlığındaki bomba bir metre kalınlığındaki betonu delip içindekileri de imha edebiliyor. Minyatür bomba iki bin yirmi bir yılında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek, hava kuvvetlerinin gücüne güç katacak. Dünyada ilk olacak özelliklere sahip Pars altı çarpı altı mayına karşı korumalı araç geliyor. Yıl sonuna kadar sürecek olan kalifikasyon testlerinin ardından araçların tamamı iki bin yirmi bir yılında envantere girecek ve ilk defa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulmuş olacak. İnsansız mini tank olarak da adlandırılan silahlı insansız kara araçları da iki bin yirmi birde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Uydu bağlantısı üzerinden uzaktan kontrol edilip yönetilebilen, otonom olarak kullanılabilme özelliğine sahip tank, zorlu yol, arazi ve iklim şartlarında da üstün hareket kabiliyetine sahip bulunuyor. Dünyada sayılı ülkelerin üretip kullandığı milli imkanlarla geliştirilen tek kullanımlık kısa menzilli tank savar füzesi Karaok'ta görev için gün sayıyor. Reaktif zırhlara karşı etkili tandem harp başlığı kullanılan füze tek er tarafından omuzdan atılarak kullanılabiliyor. Füzenin iki kilometre menzili bulunurken ağır zırhlı araçları doğrudan veya üst kısmından vurarak imha edebiliyor. iki bin yirmi bir yılında göreve başlayacak bir diğer füze ise AKYA olacak. AKYA ağır sınıf torpido projesinde atış testleri başarıyla tamamlandı.
yedi metre uzunluğunda ve bir nokta iki ton ağırlığındaki füze milli dikey atım sistemi üzerinden ateşlenecek. Aselsan tarafından üretilen uzun menzilli erken ihbar radar sistemi iki bin yirmi bir yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde olacak. Türkiye'ye yapılacak olası bir saldırı sırasında erken tespit olanağı sağlayacak sistem, tehdidin daha hızlı bertaraf edilmesini sağlayarak savunmanın gücüne güç katacak. Son teknolojiyle donatılacak sistemin uzun tespit menzilli ve taşınabilir olması güvenlik güçlerine büyük kolaylık sağlayacak.